Herkese yeni bir market videosundan merhaba. Uzun zamandır kendimi göstererek açmıyordum. Bugün böyle bir hem merhaba diyeyim dedim hem de videonun içeriğiyle ilgili baştan biraz bilgi vereyim dedim. Uzun zamandır aslında bir öğrenci haftası çekmek istiyorum ama bir türlü denk gelmedi ve bir sürü eksiğimiz var. O yüzden bugün de biraz büyük bir alışveriş yapacağız. Şimdi Rossmann'a gidiyorum. İlk durağım Rossmann ve temizlik ürünleri alacağım. Sonrasında yine ara ara kendimi gösteririm. Bu arada saçlarımı yeni kestim. Kendim kestim. O yüzden bir tuhaf duruyor olabilir. Duştan çıktım. Biraz kabarık. Onun için şimdiden özür dilerim. O zaman hazırsanız video başlasın. Temizlik ürünlerinde hiçbir şey kalmadı evde. Öyle söyleyeyim. Ee, yumuşatıcı, deterjan, işte çamaşır suyu hiçbir şey yok. Şu an onları sıfırdan alacağım. Ama önce her zamanki gibi şu beyazlar için olandan alıyorum iki tane. Bu da hiç kalmamıştı çünkü. Bizde ortalama haftada bir kere beyaz çamaşır yıkanıyor. İki haftada bir, üç haftada bir de bunu kullanıyorum. Yumuşatıcı olarak da e, aslında Lenor almak istiyorum. Ama Vernel de çok uygun. Ne yapsam? Vernel alayım. Vernel'i alıyorum. Şu mavisini daha önce kullanmıştım. Güzel de kokuyor. Bu Vernel'den aldım. bir doksan beş bunun fiyatı. Diğer aldığım beyazlatıcı da sıfır doksan dokuzdu. Şimdi sıvı deterjan da almak istiyorum. Ee, şurada bulaşık makinesi, özür dilerim, çamaşır makinesi temizleyiciler varmış. Fiyatları görünüyor mu bilmiyorum ama hem Domol'un hem Calgon'un bayağı iyiymiş. Ama biz zaten eşyalı bir evde olduğumuz için bunlar bizim sorumluluğumuzda değildir diye düşünüyorum. Şimdi e, deterjan alacağız. Şu bebekler için olan deterjanın fiyatını görüyor musunuz? Doğru mu bakıyorum? Ya şu ya şu. Çok emin olamadım. Etiket okuyamadım ama yine de çok iyi gibi geldi bana. Şimdi bir tane Domol'un e, deterjanını alalım. Şöyle hem beyazlar için hem de renkliler için alacağım. Bu renkliler için iki on beş. Bunu bir koyalım. Bu da beyazlar için. Ben daha önce de bunları kullandım bu arada. Gayet de iyiydi. Zaten çok yüksek derecede yıkıyorum. Yani o huyumu daha değiştiremedim. Eğer öyle yıkamasam belki temizlemez ama çok yüksek derecede yıkadığım için gayet güzel temizliyor. Devam ediyorum. Almam gerekenler aslında o kadar çok ki. Ee, şu mendillerden yine iki tane alacağım. sıfır doksan dokuzmuş. Neredeyse her hafta iki tane kullanıyoruz. Çok fazla ıvır zıvır şeyler olduğu için genelde bunlarla tozlarını almayı tercih ediyorum. Çok hızlı bitiyor. Ya da Dzeko'nun işte, e, tuvalet pedi var. Onun altını falan sürekli bununla temizliyorum.
Bir tane de direkt çamaşır suyu almam lazım şunlardan. Bu arada e, şu Domestos'un yeşilleri var ya, ben onu markette hiç bulamadım, konsantre çamaşır suyu. Bundan aldım daha önce. Hatta şu an evde var bu pembesi. Ama bence bunlar çamaşır suyu etkili tuvalet temizleyiciler. Öyle hani konsantre çamaşır suyu gibi değil. Burada yüzey temizleyiciler falan var. Biz açıkçası hiç vilada kullanmıyoruz. Ee, bir tane böyle şey var. Ucuna silipi taktığımız gibi bir şey var. Ama buradaki biraz daha farklı bir mantıkta. Çok ıslak bir mendili var. Sonra da kuru bir mendili var. Onlarla temizliyorsun. E zaten her gün de evi süpürdüğüm için öyle aman aman toz olmuyor. Başka neler var bakayım. Burada değişik bir şey var. Bu nedir? Aa, bu da temizlik mendili. Ee, sihirli mendil diyor. yirmi kere kullanılabilir mi anlamadım ama fiyatı iki doksan beş. Şurada ekran temizleyiciler var. Bilgisayar ekranları için. Aslında ben bundan bir tane alayım. yirmi tane varmış içinde. Yeni bilgisayar aldım ve yeni projeye başladım. Ee, dikkatimi dağıtıyor ekrandaki parmak izleri. O yüzden bir tane aldım bundan. İyi denk geldi. Burada bulaşık deterjanlarının fiyatları. Ben de herhalde geçen hafta bu fiyatı almıştım. Şurada ama ekstra yağ çözücülü bir şey gördüm. Bir dahakine bunu alayım. Elde yıkadığımız için malum her videoda söylüyorum ama bu bulaşık beni canımdan etti. Yani o kadar nefret ediyorum ki bulaşık yıkamaktan. Burada da oda spreyleri var. Şöyle fiyatlar bu şekilde. Bizim ev sahibimiz daha biz gelmeden bir tane şu şundan almış. O yüzden evde var ama ben onları hiç kullanmayı tercih etmiyorum. Güzel kokmuyor bence. Ceku da hapşuruyor zaten onları kullandığımda. Onun dışında şöyle mumlar var. Mesela şu Airwick'in mumu iki otuza düşmüş. Bu çok düşüyor ama sürekli görüyorum bunun fiyatının indirimde olduğunu. Şimdi koklayayım. Ay o kadar güzel kokuyor ki. Bu Airwick iki otuz. Domol'un kendi ürünleri zaten iki otuz. Yani iki yirmi dokuz hatta. Şunu da koklayacağım. Aşağı yukarı aynı içerikteler. Bu arada bence Domol'un mumlarının dışı çok güzel. Bu da çok güzel kokuyor. Aynı kokuyorlar neredeyse. Normalde Airwick, Airwick özür dilerim. Normalde Airwick mumlarının fiyatı üç doksan beşmiş. O sadece iki otuza düşmüş. İyi. Burada da e, aromaterapi yağlarının, uçucu yağlarının, yağların makinesi var. Bu yağlardan, şuradaki yağlardan damlatıyorsunuz ve evi kokutuyor. Bunlardan da daha önce hiç kullanmadım. Güneş kremlerini de göstermek istiyorum. Güneş kremi Türkiye'de çok pahalı bir şey.
Ya da bronzlaştırıcı yağlar diyeyim. Mesela şurada bir tane bronzlaştırıcı yağ var. Yani yağ olduğunu düşünüyorum. otuz e, korumalıymış aynı zamanda ve fiyatı dokuz yetmiş beş. Şurada mesela Nivea çok fazla kullandığımız bir şeydi Türkiye'deyken. Nivea'nın günlük işte denize gittiğimizde kullandığımız otuz ya da elli faktörlü güneş kremleri. Çok iyi fiyat. Bunlar ama bu arada marka olduğu için. Yani Nivea bilinen bir marka ama e, Rossmann'ın, D M'nin kendi ürünlerine baktığınız zaman mesela iki doksan dokuza şöyle otuz faktörlü bir e, güneş kremi bulmamız çok mümkün. Ya da şunu söyleyeyim mesela elli faktörlü. Yani çok uygun değil mi fiyatlar? Ben çok fazla güneş kremi kullanmıyorum vücuduma. Genelde bronzlaştırıcı yağ kullanıyorum ama onlar da çok pahalı Türkiye'de. Şuranın fiyatlarına bakar mısınız? Yani şu mesela. Böyle şeyler kullanıyorum ben Türkiye'de ve fiyatları çok uygun. Yani burada çok uygun. Havlu kağıt alacağım yine. Havlu kağıtta da şu aşağıdaki flamingoları alıyorum. Çünkü bunların yaprakları çok küçük. Diğerlerinden de kullandım aslında. Şu ikisinden de kullandım ama bunların yaprakları bayağı bir büyük. Biraz boşa gidiyor gibi oluyor. O yüzden bir paket bundan alacağım. Fiyatı da çok iyi bunun, bir on dokuz. Bir de ikili olduğu için çok iyi. Hemen bir tane mutfağa, bir tane banyoya koyuyorum. Bittikçe de alıyorum. Bir de şunlardan da sık kullanıyoruz. Bunu da yemek masasının üstüne koyuyorum genelde. Ee, bir tane de bundan alıyorum. Bu da sıfır doksan dokuz. Sepete baktığımda aslında neredeyse bir aylık normal bir temizlik ürünleri alışverişi. Belki havlu kağıt yetmez bir ay tabii ki de. Ama onun dışındakiler yetecek gibi. Daha şampuan falan da alacağım. Hatta gelmişken çöp poşeti de alayım. Ee, şu şundan iki tane ya da bir tane alayım şimdilik. Ağzı da büzgülü herhalde. Evet. Bunun limonlusunu kullandım daha önce. Kokulu çok güzel bir çöp torbası. Yırtılmıyor da. Bir de streç filmim de hiç kalmamıştı. Şimdi bakalım streç film. Daha önce de bu markanın streç filmini kullanmıştım. O yüzden bundan alacağım. yetmiş beş metreymiş, bir on. Yaklaşık altı ayda anca bitirdim. Bu bayağı bir gidiyor zaten. Onun dışında burada Airfryer'ın yağlı kağıtları falan da var ve fiyatlar böyle. Bunlar da sandviçleri falan koymak için poşetler. Aslında bu da çok iyiymiş. Bundan bir tane alacağım. Okula sandviç yapıp götürürsem koyarım. Sevdiğim şeylerden bir tanesi o kadar çok deneme boy gibi böyle çok küçük ürünlerin olduğu seçenekler var ki. Mesela işte burada, e, kıvırcık saçlılar için, e, şekillendiriciler varmış mesela. Şu ne? Bu bir şampuan.
Denemek için mantıklı bence. Deodorantlar var, kremler. Bir sürü seçenek var. Hatta ben buradan saç spreyi aldım. Aslında ilk çok beğenmiştim ama sonra rüzgarda çok dağıldı. Sertleştiren bir şey değildi çünkü. İyi oldu deneme boyu almam. Yani bir iki euroluk bir şey aldım ve yani bittikten sonra çok rahat bir şekilde başka bir şeye geçeceğim. Ama büyük boyunu alsaydım muhtemelen bitirmek çok zorlanırdım. Bitirmekte çok zorlanırdım. Ne oluyor bana ya? Konuşmayı unuttum gibi. Burada başka kulak pamukları, işte makyaj temizlemeler, mesela erkekler için kremler. Bu Nivea'nın erkek kreminden daha önce kullandım bu arada. Gerçekten şuna göre çok daha fark ediyor. Bayağı iyi. Burada da mesela diş macunları var. Keşke bunu görseydim, Elmex'in bunu alıp denerdim. Çünkü biz büyük boyunu aldık ve ben beğenmedim. Yani beyazlatma özelliği fazla bir diş macunu değil. O bitmek üzere, muhtemelen bir iki hafta sonra daha iyi bir diş macunu keşfetmeye çalışacağım. Sizin öneriniz varsa da bu arada yazın lütfen. Şu makyaj pamuklarından alacağım. Daha önce de bundan kullanmıştım zaten ve fiyatı da sıfır altmış dokuz. Bir tane alacağım. Bir iki tane kalmış, bitmek üzere. Bir de kulak çöpü, kulak pamuğu almak istiyorum. Onu da bundan alayım. sıfır kırk beşmiş fiyatı. Ceku'nun kulaklarını da temizlediğimiz için bu bizde çabuk bitiyor. Şunları size birkaç haftadır sormuştum. Ee, yüz için olanlar nasıl diye. Biri yazmış ki yüz için olanlar cımbızlı değil de jiletli galiba diye. Emin olamadım. Bununla ilgili bilgisi olan bir yazsın. Cımbızlıysa şunu alıp denemek istiyorum ama jiletliyse korkuyorum açıkçası. Zaten kıllarım çok kalın. Şurada Faber'in bir kırtasiye ürünleri standını gördüm. Fiyatlar yine mükemmel. Şu kurşun kalemli bir set var mesela altı doksan dokuz. Bunu çok beğendim. Silgisi falan da çok güzel. Kalem tıraşı da çok güzel. Aşağıda fosforlu kalemleri var ve fiyatları şöyle tam fosforluların üç buçuk, diğer daha soft renklilerin iki doksan dokuz. Pergel gördüm. Pergel ben üniversitedeyken pahalı bir şeydi. Burada iyiymiş fiyatı. sekiz doksan dokuz ve on doksan dokuz. Güzelmiş. Bu reyon zaten komple kırtasiye ve oyuncak reyonu. Ama buraya girmeyeceğim. Alacağım bir şey de yok zaten. Şampuan reyonuna geldim. Geçen sefer kendime aldığım şampuanı neredeyse hiç kullanmadım. Hep Poyraz'ınkini kullandım. Head and Shoulders çok güzelmiş gerçekten. O yüzden yine aynısını alacağım. Şu büyük boyu alıyorum. Ben de aynısından kullandığım için. Hatta şöyle yapayım. Şu özel bir seriymiş. Şunu mu denesek? Evet, bunu deneyelim. yedi yetmiş beş. Çok mu pahalı ya? Çok pahalı, vazgeçtim. Şunu alalım. altı kırk beş.
Bir tane de bu neymiş ya? Bu da şampuan. Bir bundan da alayım ya. Poyraz bunu da bir denesin. bir kırk dokuz erkekler içinmiş. Bir denesin bakalım. Erkekler için olan standdaki seçeneklere bak. Yani kafeinsiz, e, şampuan, saç toniği. Bayağı iyi ve fiyatlar da iyi. Bak ben bunu bir kırk dokuza gördüm mesela şu elimdekini ve şurada erkekler için sıfır altmış beşe bile şampuan var. Isana'nın. Ya da aynı şekilde şurada Nivea'nın var. Bayağı iyiymiş ama şu elimdekini bırakmaya karar verdim. En kötü duş jeli olarak kullanır dedim ama saç için olan bir ürün duş jeli olarak kullanmak mantıklı değil. Şöyle bir şampuan gördüm. Paketi çok tatlıymış. Kadınların şampuan reyonuna geldim. Mesela burada Sayoz'un ürünleri var. dört doksan beş. Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum ama sanki daha pahalıdır gibi geldi. Bir de burada saç maskeleri var. Keratin maskeleri falan. Bunlar da dört doksan beş. Sonra burada var yine işte ısıdan koruma maskeleri vesaire. Bunlar tek kullanımlık bir kırk beş. Hemen o reyonun arkasında da saç spreyleri ve işte saç bakım ürünleri, saç şekillendiriciler falan var. Mesela şurada Babyliss'in ürünleri var. Saç kurutma makinesi otuz yedi doksan, düzleştiricisi otuz dokuz doksan. Böyle Dyson'lı gibi, Dyson'a benzer bir aparatı var. O altmış euro ve maşası da otuz dokuz doksan. Ben, e, lisedeyken bunu ürünleri kullanmıştım. Bence Babyliss çok iyi bir marka. Şuralarda da kuru şampuanlar falan var. Benim saçım zaten çok kuru olduğu için çok gerek duymuyorum. Çok nadiren belki duyarım ama onun için de almaya gerek yok bence. Ve fiyatlar da Isana'nınkiler en azından bir doksan dokuz. Şurada başka bir markanın var. Hiç bilmediğim bir marka. Bu da üç yetmiş beş. Muhtemelen biraz daha iyi bir markadır. Duş jelleri bölümüne geldim. Bir tane erkek için olandan alacağım Poyraz'a. Bir tane de kendim için alacağım. Şunu denememiştim. Bunu deneyeyim. sıfır elli beş sent. İkisi de sıfır elli beşti. Market arabası neredeyse doldu diyebilirim. Burada da diş macunları var. Aslında diş macunu da gelmişken şimdi alayım. Ee, beyazlatan bir şey almak istiyorum. Şöyle birazcık inceleyeceğim. Beyazlatma özelliği olan. Şunun Türkiye'de sigara lekeleri için olan diye bir şeyi vardı. Onu kullanıyordum. O bayağı iyiydi. Fiyat skalası da çok değişik. Tabii ki sıfır doksan dokuza da var. dörde, beşe, ona da var. Aa, bu mendilmiş, özür dilerim. Beyazlatma mendili. Ama fiyat skalası çok değişik. Türkiye'de de böyleydi ya. Diş macunu hem çok ucuza vardı hem çok pahalıya vardı. Şimdi ChatGPT'ye sordum. O bunu önerdi. Fiyatı dört yirmi beş. Aşındırma etkisi birçok ürüne göre daha azmış ama beyazlatma etkisi çok fazlaymış. Deneyelim bakalım.
Tuvalet kağıdı almayı unutmuşum. Şu her zaman kullandığım, pardon şuydu her zaman kullandığım üç altmış dokuz, bunu alıyorum. Bayağı doldu sepet. Bence artık çıkalım. Burası Rossmann alışverişim. Toplam otuz beş euro tuttu. Favori marketim Rewe'ye geldim ve her zaman aldığımız şu ekmeklerden alarak başlıyorum. Bu sıfır doksan dokuz ve çok güzel tadı, taze bir ekmek. Burada indirim reyonunda kabak var. Tanesi bir euro. Aslında bayağı da büyük bir kabakmış ama ben çok sevmem. Ee, yanında mantar var, bir elli dokuz. Mantar da almak istemiyorum. Avokado hala var. Ya iki hafta önce aldığım avokadoları olgunlaştıramadım. Dolaptaydı ama belki ondan onları dışarı çıkaracağım. Üzüm varmış. Meyvenin durumuna göre belki üzüm alabilirim. Şuradan ekmeğimi aldıktan sonra meyve reyonundan başlıyorum. İki tane muz alacağım. Bakayım fiyatı da bir yirmi dokuzmuş. İki tane alamayacağım büyük ihtimalle. Şöyle alayım. Burada beş tane var. Zaten çok yeşil. Anca olgunlaşır. Bir iki hafta bunu yeriz. Kavun gördüm burada. Gayet de güzel, hani büyükçe kavunlar. Ve tanesi iki buçukmuş. Çok iyi. Şu bayağı büyükmüş. Gözüme kestirdim. Bunu alacağım. İki buçuk euroya. Hatta burada daha da büyükleri varmış da ben aldım artık onu. Bayağı ağır bir şeydi. Bence iki kilonun üstünde. Şu yanında da diğer kavundan var. iki doksan dokuz. Biz Almanya'da bir kere bile tatsız kavun ya da karpuz yemedik. Çünkü hepsi çok lezzetliydi. Şeker gibi. Şurada kırmızı biber gördüm. bir on dokuzmuş ve üçlü bunlar anladığım kadarıyla. Ben bundan iki tane alacağım. Evet, iki paket alacağım ve dolma yapacağım. Poyrazların iş yerine göndereceğim. Bazen oraya yemek götürüyorum. Geçenlerde sormuşlar bayağıdır yemek gelmiyor diye. altı tane çok iyi bence. Zeytinyağlı dolma yapalım. Şöyle yeni ürünler geliyor. O yüzden e, çıkmak zorunda kaldım. Domates, salatalık falan alacağım ama tazeleri koyulsun istiyorum. O arada da başka ürünler bakacağım. Buraya bir bakalım. Bayağıdır karışık salata almıyorum. E, canım da istemiyordu. O kadar çok yemiştik ki. Bulursam alayım şimdi. Evet, buldum da. Şöyle bir buçuk euroymuş. Bir tane bundan alacağım. yüz yirmi beş gram temiz. Şurada taze enginar da gördüm ama ben şey almıştım, konserve. Gayet de güzeldi. Bir de ne var burada? Taze fasulye. Bir gramajına bakacağım. beş yüz grammış. Bunu bu şekilde almayacağım o yüzden. Dondurulmuş alacağım direkt. Uğraşamam. Bir tane taze soğan alacağım. yetmiş beş sentmiş. Fiyatı çok iyi. Belki kısır yaparız. Kaç zamandır yapacağım yapacağım diyorum. Bir türlü yapamadım kısır.
Geçen hafta Türk marketinden aldığı, aldığım o tandır lavaşı bayağı lezzetliydi. Öyle bir şey var mı diye bakıyorum. Normal lavaşlar var ama bunlar çok şekerli gibi oluyor. O yüzden bunlardan almayacağım. Şunlara bir bakalım. Pide gibi bir şeyler var ama bayat. Herhalde o ekmek şimdilik bize yeter. Şöyle dondurulmuş, dondurulmuş değil. Bunlar direkt doğranmış, rendelenmiş havuçlar var. Bu akşam bir şu yirmi yedisine kadarmış. Bunun daha çok süresi var. Diğeri yirmi beşine kadar. Bu akşam bununla çok azıcık bir havuç tarator yapayım. Cevizim de var, yoğurdum da var. Bir tane de şu maydanozdan almak istiyorum. Gerçi bunlar da çok sönük gibi geldi gözüme ya. Ama yine de alacağım. Bir tane aldım. dört yüz gram. Şurada ithal peynirlerde indirim gördüm de. Şöyle bakacağım mesela. E, bu iki yüz elli grammış. iki kırk beş. Çok iyiymiş fiyatı. Bir tane bundan alacağım. Başka bakıyorum. Ya şu peyniri çok sevemedim ama yine bir fiyatını göstermiş olayım. Bu da yüz yirmi gram ve üç, üç euroymuş. Şöyle başka peynirler de var. Bu altı euro, biraz daha pahalı. Bir de şurada yine, e, benim aldığıma benzer bir şey var. Bu da dört euroymuş. Bu biraz daha pahalı. Ben şu delikliden aldım. Bizim gravyere benziyor. Yumurta alacağım. Yine iki kutu alacağım. Kırıkları var mı diye bakıyorum. Bunda yok. Bir tane daha bakayım. Bu arada bunlar small size. Evet, kırıkları yok. İki kutu alıyorum. Bunun da fiyatı bir doksan dokuz. Et, kıyma falan almayacağım. Geçen haftadan almıştım zaten fazlasıyla. Bu bir iki hafta bizi idare edecek gibi duruyor. Ama mesela şurada bir kıyma ve bu evet, e, dana kıyması dokuz doksan dokuzmuş. Türk marketiyle aşağı yukarı aynı. Bu hafta tereyağı da almayacağım. Tereyağımız da biraz daha var. Bir paket hiç açılmamış duruyor. O yüzden indirime girdiğim zaman, girdiği zaman alırım. Şurada Gratis Test'in bir Kinder'in ürününü gördüm. Almayacağım. Hani yemek istemiyorum bu tarz bir şey ama denenebilir. Normalde bu Gratis Test'inleri alıyorsunuz, parasını ödüyorsunuz. Sonra fişin fotoğrafını internet sitesine yüklüyorsunuz ve paranızı iade alıyorsunuz. Peynir standına geldim. Geçen haftadan sadece bir paket mozzarella'mız kalmış. Başka peynir kalmamış. O yüzden şimdi bir paket, hatta iki paket daha alacağım. Biz böyle haftada iki üç gün bazen peynirli yumurta yapıyoruz ya da fırına ekmek üstü peynir atıyoruz. O yüzden peynir çok yeniyor. Onun dışında da zaten acıktığımı ben atıştırmalık peynir yiyorum.
Bir tane de şu rendelenmiş parmesandan alacağım. Şundan. Bu da altmış grammış. Belki makarna yapabiliriz ya da başka bir şey. Bu tarafta diğer peynirleri de göstermek istedim. Mesela bizim aslında Türk peynirlerine en yakın olanlar şunlar. Ee, işte bu feta peynirleri, tam yağlı peynirler. Burada ezine yok ama bazı marketlerde ezine de gördüm. Bunlar da Türk damak tadına hitap eden peynirler ama bence çok aman aman farklar yok. Benim aldığım peynirler biraz daha yağlı. Ben onları daha çok seviyorum. Şu Türk markası Kamar'ın dilimlenmiş sucuğunu almak istiyorum. Bu da üç kırk dokuz. Bugün Rewe'den alışverişimi yapıp bitireceğim için bunu almak durumunda kaldım. Ama bence en iyi sucuk Ege Tat. Ege Türk. Özür dilerim. Ege Türk, Ege Tat. İki, ikisi beraber geçiyor zaten galiba. Bu bütün fındıklı ve bütün fıstıklı olan e, Ritter Sports'un çikolataları indirime girmiş bir buçuğa. Bunlardan almayacağım şimdilik. Evde zaten Nutella var. Bir de birazcık da dondurmamız var. Dolaplar bozuk herhalde. Birçoğu buhar yapmış. Ben şimdi göremiyorum da alacağım şeyi. Aslında sebze alacağım ama e, fasulye alayım diyordum. Bezelye mi alsam? Fasulye alıyorum. Bu fasulyeden alıyorum. Bu ne kadar? Bir kilosu iki otuz dokuz. Bunu alıyorum. Hem Poyraz'ın iş yerine zeytinyağlı yapıp göndereceğim. Hem de birazcık dolaba koyarım. Dolapların haline bakın. Hepsi buğulanmış, terlemiş. Beni de bir hapşuruk tuttu. Bu pizzaların indirimsiz fiyatı üç kırk dokuz. İki haftada bir kesin indirime giriyor ve bir seksen sekize düşüyor. Şunlar da biraz daha iyi pizzalar. Bunlar mesela şu an indirimdeymiş. dört yetmiş dokuz, dört on dokuz falan. Mesela şu arkadaki Supreme herhalde doğru okudum. Bu dört on dokuza düşmüş. Biraz kuru yemiş alacağım. Şöyle iki yüz elli gramlık bir Antep fıstığı alacağım. üç kırk dokuz. yüz yirmi beş gramlık bir makadamia fındığı alacağım. Bu da bir iki altmış dokuzmuş. Aslında gramajı çok düşük ama bazen güzel oluyor. Canım çekiyor. Şurada tuzlu kaju gördüm. Bunun da fiyatı iki kırk dokuz ve gramajı da yüz elli grammış. Normalde bu reyonda ay çekirdeği de oluyor ama göremedim. O yüzden almayacağım. Başka da bir şey bulamadım. Badem falan da yok. Şimdi yeni gelecekler için domates sosu ile ilgili bilgilendirme yapıyorum. Şu üzerinde passiert yazan e, direkt püre, domates püresi. Üzerinde gehackt yazan, bu da e, kabukları soyulmuş, küp küp doğranmış domates demek. Bir de burada geschält yazan bir şey var. Bu da kabukları soyulmuş ama tüm domates demek. Yanlış bilmiyorsam böyle. Şimdi ben küp küp doğranmış üç tane alacağım.
Bunların üçünün de fiyatı neredeyse aynı. Ee, şunlar dört yüz gram ve sıfır elli dokuz. Diğeri beş yüz gram ve sıfır altmış beş. Bir tane de mayonez alacağım. Şimdilik şundan alacağım. Makarna salatası yapacağım çünkü. Onun için o fiyatı da bir elli dokuz. Onun dışında da bir sürü sos seçeneği var aslında. Şöyle buralarda biraz daha e, high segment diyebileceğimiz ürünler var. Şuralarda e, hem salata sosları var hem de hardallar var. Bu da mesela bir mayonez. Fiyatlar da bu şekilde. Kraker reyonuna geldim. Her zaman aldığımız tuzlu çubuk krakerden alacağız. Bu da sıfır altmış dokuzmuş. Bunu her hafta mutlaka alıyoruz. Şu yağlıdan da arada bir alıyoruz ama bu hafta almayacağım bundan. Bakayım başka sevebileceğimi düşündüğüm kraker var mı? Burada mini glisinliler var. Geçenlerde ben Rewe'deydi herhalde. Snickers'lı bir, yani Snickers çikolatalı bir popcorn gördüm ve fiyatı sekiz euroydu. İnanamadım. Yani şöyle bir paket popcorn'dan bahsediyorum. Bana çok pahalı geldi. Sizce nasıl? Evde çok az turşumuz var. O yüzden bu hafta turşu almayacağım. Çok az salatalık kaldı ama bayağı bir biber turşusu var. Bu hafta biraz biberi yiyelim istiyorum. Bitsin artık çünkü uzun zamandır dolapta. Makarnalarda hiç indirim yok. Benim evde normal bir paket makarnam vardı diye hatırlıyorum. Bir pakette lazanyam var. Artık o lazanyayı bu hafta kesin yapacağım. Türk ürünlerinin olduğu standta çekirdek gördüm ama şöyle ki bir tane böyle bir çekirdek var. Bu bir elli dokuz. Bir tane de böyle bir çekirdek var. Bu iki yetmiş dokuz. Aslında gramaj olarak bu çok daha fazla ama bunun yani böyle simsiyah gözüküyor. Bizim alışkın olduğumuz bir çekirdek gibi gelmedi bana. O yüzden bundan da şansıma bir tane kaldığı için bir tane alacağım. bir elli dokuzmuş fiyatı. yüz yetmiş gram. Aslında Türk marketine göre çok çok pahalıya geliyor ama bu hafta gidemeyeceğim. Ve bizim evde de kuru yemiş çok yeniyor. Akşamları bazen Poyraz yemek yiyor, bazen yemiyor. Yemediği zaman bol bol kuru yemiş yiyor. Tchibo'nun standında yeni ürünler var mı diye baktım da yeni bir şeyler gelmiş. Ev gereçleri gelmiş daha çok. Temizlik ürünleri, havlular, kurulama bezleri falan. Güzel şeyler de var aslında ama bu standın fiyatları biraz ortalamanın üstünde. O yüzden sadece bakıyorum. Kahve hala iki üç hafta önce aldığım kahveyi kullanıyorum. Bayağıdır duruyor. Mümkün olduğu kadar içmemeye çalışıyorum. Bence başardım da. Sebze meyve reyonu dizilmiştir herhalde diye düşünerek oraya doğru ilerliyorum. Alışverişin çok büyük bir kısmı bitti zaten. Şu salkım domatesten beş tane alıyorum. Bunun kilosu sıfır doksan dokuz.
Bir tane de bu bio salatalıktan alıyorum. Bu da seksen dokuzmuş. Bir paket sarımsak alıyorum bir kırk dokuza. iki on dokuza da bir tane soğan aldım bir paket. Eve geçince göstereceğim. Çok hızlı bir şekilde eve geçiyorum. Çünkü sanırım ocağı kapatmayı unutmuşum. Emin değilim ama aklıma geldi. Hiç riske atmayayım, eve geçeyim. Gerekirse bir daha çıkarım eksik bir şeyim kalırsa. Burası da Rewe alışverişim. Toplam elli bir euro tuttu. Bu haftalık alışverişimizi bu şekilde sonlandıralım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğendiyseniz de lütfen beğene basın.